İLKSES TV ekranlarından herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de kente dair Türkiye'ye ilişkin birçok konu başlıklarını gazetelerimiz eşliğinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Birinci sayfa başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetine geçelim. Benim dün vermiş olduğum özel haberlerden biri bugün manşette. Eğitim meselesi memleket meselesidir, müfredatı geri çekin denilmiş. Haberin detaylarındayız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli için iletilen görüş ve önerileri değerlendiren Talim ve Terbiye Kurulu yeni müfredatı onayladı. Yeni müfredat gelecek eğitim öğretim döneminden itibaren okul öncesi, ilkokul 1. sınıf, ortaokul 5. sınıf ve lise 9. sınıftan başlamak üzere kademeli şekilde uygulanacak. Yeni eğitim modelini eleştiren Eğitim Sen İzmir Bir Nolu Şube önceki dönem başkanı Necip Vardal, yeni müfredat taslakları akıldan, bilimden ve eleştirel düşünceden uzaktır. Bu müfredatın öneriler ile düzeltilmesi mümkün değil. Yapılması gereken çok açık. Eğitimcilerin, bilim insanlarının, eğitimin tüm bileşenlerinin karşı çıktığı bu müfredat tamamen geri çekilmelidir ifadelerini kullandı Sayın Vardal. Efendim, ÇEDES projesinin ortaya atılmasıyla birlikte evet, eğitimciler alanlara girdi, veliler de dahil ÇEDES projesine karşı çıkıldı. O zamanlarda dahi bugünlerin ne yazık ki ipuçları verilmeye başlanmıştı. Şimdi ise yeni bir müfredatla karşı karşıyayız. Tehlikeli bir müfredat olduğu söyleniyor. Maarif modelinden bahsediyorum. Bizler İLKSES olarak gündeme getirdik. Detaylar sayfa 3'te. Efendim, Afyonkarahisar'dayız. Haberimize bakalım. Sandıklı'da kurban pazarlarında yoğunluk yaşanıyor. İzleyelim.
Büyükbaş 60'tan 130'a kadar var. Kilosuna göre hayvanın. 300 kilolu hayvan 110, 120, 80, 200 kilo hayvana 100 lira.
İyi şu anda ya, müşteri de var, hayvan da var. Malın durumuna göre alavere oluyor yani.
Numarası kilosuna göre erkek toklarımız değişiyor. Kalite hayvanlarımız, full besi, müşterilerimizi bekliyoruz.
Büyükbaş hızlı. Küçük şimdi yani bekliyor insan, erkeği bekliyor açıkta.
Son günleri
Tabii son günleri bekliyor.
Yeni Bakış gazetesine geçelim. Nazlı Şentürk'ün özel haberi karşımızda. Kasa dolarken kiracı yanacak başlatılmış. Devletin kaynak arayışında olduğunu, iki veya daha fazla konutu olan vatandaşların ödeyeceği emlak vergisinin katlanarak artacağını söyleyen İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, vergi artışıyla kiralık konutlarda fiyat artabilir dedi. O açıklamanın devamına bakalım. Yeni vergi reform paketi kapsamında iki ve daha fazla konuta sahip vatandaşların katlanarak artan bir emlak vergisi ve tapu harcı ödemesine yönelik maddelerin yer alması vatandaşları tedirgin etti. Devletin kaynak arayışında olduğunu belirtti Sayın Rıdvan Akgün, verginin kira fiyatlarını arttırabileceğini vurguladı. Kamu tasarruf kapsamında yeni inşaatların 3 yıla yayılması politikasının ise konut piyasasına olumsuz yansıyacağını belirtti. Detaylar sayfa 5'te. Efendim Bitlis'teyiz. Adilcevaz ilçesinde turizm sezonunun başlamasıyla baston üretimi de hız kazandı. İzleyelim.
Vali Birol, Adilcevaz'da aileden 3. kuşak baston imalatı yapmaktayız. Bölgemizin turizm sezonu açılmış bulunmakta. Gerek Erciş'teki balık bendine, balık göçününden dolayı gelen turistler, gerek Akdamar, gerekse Ahlat'taki Selçuklu mezarlıkları, gerekse Nemrut Krater Gölü'ne gelen turistlerin tümü Adilcevaz'da Birol bastonculuğa uğramakta. Bizler de sezonu açmış bulunmaktayız. Yapmış olduğumuz 80'e yakın baston çeşitlerimizi gelen turistlere, gerek yerli ve gerek yabancı turistlere sergilemekteyiz. Adilcevaz'ın cevizleriyle ünlü olan baston imalatını devam ettirmekteyiz. İleriki nesillere nasıl aktarırız onu hesap içerisindeyiz.
Evet, bir herkes olduğu gibi bizler de kalifiyeli eleman sıkıntısı çekmekteyiz. Geleneksel Türk el sanatlarını gitgide yok olmaya yüz tutuyor. Ama biz bunları yaşatmak için elimizden gelen çabayı ve gayreti göstermekteyiz. İlçemizde bastonculuk imalatıyla kurslarımız devam ediyor. Fakat bu kurslar hobi kursları olmakta. Gerek buradaki yaşayan vatandaşlarımıza, ama bizler istiyoruz ki bu sanatı ileriki nesillere aktaralım. Çıraklık eğitimlerinin ön plana çıkmasını bizler istiyoruz. Yapmış olduğumuz bastonlar Adilcevaz'da ceviziyle ünlü ağaçların, verimden düşen ceviz ağaçlarını mandası koç boynuzu kullanarak üzerine sedef işleme, ebru desenli bastonlar imal etmekteyiz. 80'e yakın çeşidimiz var. Dolayısıyla payitaht bastonuna biraz daha ilgi ağırlaştı. Bu konuda bizler görevimizi yaptığımıza bizler inanıyoruz. El sanatı el sanatı olarak kalmalı. Fabrikalar halen çalışıyor. İki fabrika, bir sağda bir solda. Sizler de görüyorsunuz. Nasır tutmamış ellerden bir şey çıkmaz. Dolayısıyla bizler üretiyoruz, üretmeye devam edeceğiz. Ülkemiz üretirsek kalkınacağımıza ben inanıyorum. Ciddi anlamda üretim olursa ülkemizin de bu ekonomik sıkıntıdan, krizden çıkacağına bizler inanıyoruz.
9 Eylül gazetesine geçelim. Barış Yengiloğlu'nun özel haberi: Çeşme'de güneş değil, fiyatlar yakacak. 9 Eylül gazetesi turizmin nabzının attığı Çeşme'de tatilciler için fiyat araştırması yaptı. Kumru yanında ayranın 300 TL'den başladığı ilçede sezonluk villaların kiraları 2 milyon lirayı buldu. Evet, bir araştırma haber yapılmış. Sayfa 5'te tüm detaylarına erişebilirsiniz. Efendim, Kastamonu'dayız. Hava sıcaklıklarının düşmesi sebebiyle çiçek açan ceviz ağaçları yandı. Yıllık yaklaşık 6.000 ton ceviz üretiminin yapıldığı Kastamonu'da %50 verim kaybının yaşanması bekleniyor. Üreticileri dinleyelim.
10 sene önce falan Ankara'da bir 3 saat vaktim vardı. Bir alışveriş merkezini gezdim. Baktım bir ceviz var. Öbürüne gittim, aktarlarda hep standart ceviz. Küçücük yazılarla bir şey yazmışlar altlarına. Bunun açıklamasını. Allah Allah, bir onu okudum. Meğer bu ceviz Şili'den gelmiş bize. Şili. Cevizin ana vatanı olan ülkemiz, kirazın ana vatanı olan ülkemize Şili'den ceviz gelmesi benim kanıma dokundu. Ben de geldim. Böyle bir proje varmış. Allah razı olsun. Orman Bölge Müdürlüğü sahip çıktı. Dedim ki ben ceviz dikeceğim. Araştırdık. Burada geç soğuklardan, bizim Mayıs'ta ülker soğuklar olur. O soğuklardan etkilenmeyecek cinsler diktik. Yani tabii takdir edersin ki yani Şili Uçakla bile 19 saatte gidiliyor. Oradan ülkemize ceviz gelmesi bence yanlış. Boş arazimiz vardı. İşte 3000'e yakın ceviz diktik. Allah razı olsun. Bir sürü insanın emeği geçti. Hatta çalışacak işçi bulamadık. Dışarıdan destek aldık başka yerlerden. İlk 2 sene, 3 sene çok iyiydi. Hatta 12-15 Mayıs'a kadar cevizlerimiz açmıyordu. Fakat bu sefer de iklim değişikliğinden dolayı soğuklar şeye gelmeye, geriye doğru gitmeye başladı. İşte hali belli yani gözümüzün önünde. Yazık, burada şimdi 3000'e yakın ceviz var. Ama ülkede tabii bu iklim değişikliğinden dolayı bizim gibi böyle mağduriyet yaşayanlar var. Allah iyi yapsın. Bunlar büyük araziler. Tarım arazisi dediğin yer üstü açık fabrikadır. Yani bunu kapatma şansın yok. Allah çiftçimizin, Türk insanının yardımcısı olsun. Sanıyorum geçen haftaydı. Bir gecede ya bu zaten bu bir dalga halinde gelir. Yani bir yol gibi düşün, karayolu gibi düşün. İşte yani eni boyu 10 kilometre. Oradan bir de bunun yükseltisi vardır. Ben yıllardan beri tabiatı takip eden bir insan olarak 4 sene önce mesela şu cevizlerde üstlerde yoktu, alttaki dallarda ceviz doluydu. Böyle bıçakla kesmiş gibi o bir şey yani bir yol çiziyor kendine bu soğuk dalgası. Bir gecede -1, -2'ye düştüğü zaman hali bu. Yapacak bir şey yok.
Ege Telgraf gazetesinden Nihat Akın haberine göz atalım. Otomotivciler diken diken üstünde denilmiş. Sıfır araç satıcıları taşıtlarda bulunması zorunlu 10 yeni güvenlik özelliği olmadan 7 Temmuz 2024'ten sonra işlem yapamayacak. Ancak o özellikleri taşıyan araca neredeyse piyasada rastlanılmıyor. Bornova Oto Tamircileri Esnaf Odası Başkanı Bülent İşçi demiş ki 10 yeni güvenlik özelliği ifade ediliyor. İstenilen özellikleri taşımayan sıfır araçlara bu ilaveleri eklemek için sadece yetkili servisler yeterli gelemez. Piyasaya girecek araçlarda bu koşullar arandığına göre bir sonraki adım olarak mevcut araçlar için de istenebilir. Araç sahiplerinin de bu sistemleri nasıl taktırabileceklerini masaya yatırdı. Biz küçük esnaf kara gün dostuyuz diye konuştu. Detaylar sayfa 5'te. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'deki esnafımız da dertli. Kırşehir'e geçelim. İşine karışanlara sinirlenen bir esnaf çareyi pankart asmakta buldu. İzleyelim.
Büyük verdik, onlar da şey gençti. Kaç tavşanlarınız?
Çok güzel bir yazı. Arkadaşımla beraber denk geldik. Herkes kendi bildiği işi, kendi yapabileceği işi düşünsün, yapsın. Her şeye maydanoz olmasınlar bu Kırşehirlice. Bunu unutmayın. Herkes kendi bildiği, kendi yapabileceği işi yapsın. Her dala atlamasın. Susuz, yemli yemsiz demeyin. Her şeyin farkındayız. Merak etmeyin. Sonuç.
25 yıldır bu işi yapıyorum. Artık hani bıkma noktasına geldik. Her gelen, bilen, bilmeyen, biz üretimi de bizde, satışı da bizde. Yani yıllardır bu işle uğraşıyoruz. Her gelen bir şey söylüyor. Yani gölgeye alsak hayvan niye gölgede diye şikayetleniyorlar. Güneşe alsak niye güneşte diye. Bu hayvanın gölgeye de ihtiyacı var, sıcağa da ihtiyacı var. Biz bunun her şeyin bilincindeyiz. Yeri geliyor su vermiyoruz, tamam. Hani suyunu çekiyoruz içinden, vitamin vereceğiz. Hayvan vitaminli suyu direkt içmez. Biz içinden suyu aldığımız zaman bu sefer başka biri geliyor, diyor ki niye hayvana su vermiyorsun? Ya o hayvan vitaminli su içecek. Bunu insanlara anlatamıyoruz, anlamak istemiyorlar. Bildiklerinden şaşmıyorlar. Son zamanlarda insanlarda böyle bir sözde hayvan sevgisi oluştu. Bilen bilmeyen herkes konuşuyor. Ben de buna kızdığıma dair bu yazıyı yazdım.
Yeni Gün gazetesine bakalım. Nurcan Etik'in özel haberi karşımızda. Samanda bile kriz denilmiş. İklim krizi samanı da vurdu. Şiddetli kuraklık nedeniyle bu yıl buğday ve saman kıtlığı yaşanması bekleniyor. Üreticiler Ege'de buğday ve samanın kendilerine bile yetmeyeceğini ifade ederken İç Anadolu'nun pek çok bölgesinde hasat yapılamayacak. Tire'de büyükbaş hayvancılık faaliyeti gerçekleştiren ve saman fiyatında ciddi bir artış olacağını öngördüklerini belirten üretici Mehmet Doğan demiş ki, İç Anadolu'da uzun zamandır devam eden bir saman kıtlığı var. Gerek kar yağışının olmaması, gerek yağmur suyunun düşmemesi buğday ve arpaların boyunu kısa bıraktı. Bu nedenle de saman üretimi mümkün olmadı dedi. Doğan bu yıl 1 ton saman fiyatının 2500 liralara kadar çıkacağını ifade etti. Detaylar sayfa 6'da. Efendim şimdi Muş'a geçelim. Varto ilçesinde bulunan 55 yataklı devlet hastanesine uzman doktorların atanmasıyla birlikte ameliyatlar yeniden başladı. İzleyelim.
2015 yılında yeni binasıyla hizmete giren Varto Devlet Hastanesi yeni atanan uzman hekimlerimizle beraber daha iyi hizmet vermek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yaklaşık 2 ay önce Varto Devlet Hastanesi'ne atanan operatör doktor Sinan Cem hocamız, genel cerrahi uzmanımız gelmesiyle beraber hastanemiz bünyesinde artık fıtık ameliyatları olsun, kitle ameliyatları olsun, endoskopi, kolonoskopi yapmış olduğumuz bu ameliyatlar sayesinde vatandaşımız artık il dışına veyahut Muş merkeze sevk olmak zorunda kalmıyorlar. Hastalarımıza bu hizmeti burada sağlıyoruz.
Yaklaşık 2 aydır Muş Varto Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. 2 ay önce atamam yapıldı ve atamam sonrasında da çok uzun yıllardır kullanılmayan endoskopi ünitesini açmış bulunmaktayız. Geçen hafta itibariyle işlemlerimizi yapmaya başladık. Burada ünitemiz kapsamında hastalara midelerini ve yemek borularını inceleyebileceğimiz endoskopi işlemlerini ve gereklilik halinde parça alma, biyopsi işlemlerini ve aynı şekilde kolonoskopi, kalın bağırsağın değerlendirildiği işlemi yapabiliyoruz. Her türlü imkanımız sağlanmış bir şekilde hastalara tam teşekküllü şekilde yardımımızı sağlayabiliyoruz. Biraz sonra da beslenme tüpü PEG dediğimiz işlemi hastaya uygulayacağız. Besleneme, yutma güçlüğü olan hastalarımıza yardım mama desteği amaçlı PEG işlemini uygulayacağız.
Haber Ekspres gazetesindeyiz. Değerli izleyicilerimiz, İzmir'in en büyük problemlerinden biri de otopark sorunu ne yazık ki. Ve kentin tüm yükünü Çankaya Otoparkı sırtlanıyor diyebiliriz. Fakat Çankaya Otoparkı'nın ise yıkılması söz konusuydu. Haber Ekspres gazetesi ise bu konuyu manşete taşıdı ve yıkılmayacak dedi. Detaylarına bakalım. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, otoparkın güçlendirilmesine izin vermesi için Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne yazı gönderdiklerini açıkladı. Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcısı Zeki Yıldırım'ın bugün Vakıflar Bölge Müdürü ile konuyu görüşeceği belirtildi. Otopark esnafı yıkım kararının güçlendirmeye çevrilmesini sevinçle karşıladı ve Başkan Cemil Tugay'a teşekkür etti. Evet, en azından bugün için diyebiliriz ki Çankaya Otoparkı'nın yıkılmayacağı Cemil Tugay tarafından bildirildi. Fakat iyileştirilme çalışmaları yapılacak anladığımız kadarıyla. Çünkü çok eski bir aynı zamanda Çankaya Katlı Otoparkı çok eski, eski bir otopark, yenileneceği söyleniliyor. Evet, şimdi buradan Trabzon'a geçelim. 25 haftalık doğan Metin Alp'ın solunum yetmezliğine kök hücre tedavisiyle çözüm bulundu. İzleyelim.
Annedeki ağır enfeksiyon tablosuyla doğmuştu. Hem erken doğum olması hem de annedeki ağır enfeksiyon tablosuyla birlikte izlemde akciğerleri ileri derecede etkilendi ve ağır bir solunum yetmezliği gelişti. Bu açıdan benim gördüğüm en kötü hastaydı. Tüm destek tedavilerine rağmen kandaki oksijen düzeyini normal aralıkta tutmakta ve akciğerlerini havalandırmakta çok zorlandı. Yani çok uzun bir dönem yaşam ve ölüm kıyısı arasında seyretti. O hayata tutundu, o tutundukça biz de olağanüstü bir çabayla, tüm ekibimizin desteğiyle onu hayata tutmak için uğraştık bu dönemde. Kök hücreler ölen, hastalanan ya da hasarlanan hücrelerin yerine yenilerini üretebiliyorlar. Dünyada yavaş yavaş uygulanan bir uygulama. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı'nın belli prosedürler sonucunda izniyle çok kısıtlı merkezlerde deneyimli bir ekiple yeni yeni uygulanmaya başlandı. Biz de bu hastaya tekrarlayan şekilde akciğerlerine kök hücre uygulaması yaptık ve gerçekten çok büyük bir fayda gördük kök hücre tedavisinden ve 3 ayın sonunda hastayı solunum cihazından ayırabildik. Serbest oksijen desteğine geçtik ve annesine kavuşturabildik. Şu an serbest oksijen desteği altında annesini emen, annesinin bakımlarını yapabildiği bir hasta. Bu tedaviyi bölgemizde uygulayan ilk merkeziz ve aynı zamanda başarıyla uygulayan ilk merkeziz. Bunun da gururunu yaşıyoruz şu anda. Bu bebeği yaşatabilmek, anneyle kavuşturmak bizim için gerçekten çok önemliydi. Bebeğin anneyle ilk kavuşma anında annenin gözyaşlarını görünce buna gerçekten değdiğini düşündük.
İz Gazete'ye geçelim. Hukuksuzluk lodosu denilmiş. Karaburun'daki projeleriyle tepki çeken Lodos AŞ'nin Yaylaköy'deki GES projesi yeniden gündemde. Projenin ÇED raporu mahkeme kararıyla iptal edilmesine rağmen bugün yeniden Çevre Bakanlığı İnceleme Değerlendirme Komisyonu'nda görüşülecek. Karaburun halkı ise tepkili. Komite demiş ki Yaylaköy'de yaşananlar yerel idarelerle sermayenin kurduğu hukuksuz ilişkiler ağı, zamanında müdahale etmeyen yargı ve hakkını savunurken yalnız bırakılan yurttaşların hikayesidir. Sayfa 3'te halkın bu tepkisini okuyabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, günün son görüntüsü Zonguldak'tan gelecek şimdi. Celal Usta 36 yıldır anahtarcılık ve çilingirlik yapıyor, izleyelim.
25 yıldır hemen hemen bu işi yapıyoruz. 20-25 yaşlarında başladık. Şu anda hala devam ediyoruz. Anahtarcı, çilingircilik bir ihtiyaçtan hasıl oldu. Ondan sonra başladık, devam ettik. Ticaret lisesi mezunuyum. Mesleği ustalarımızdan öğrendik. Çıraklıktan başladık bu işlere. Şu anda devam ediyoruz. 24 saat çilingir hizmeti sabah 9, akşam 7.30-8'e kadar da dükkanda hizmet veriyoruz. Ev, araba anahtarları, çelik kapı anahtarları, asma kilit anahtarları, anahtar üzerine daha çok hizmet veriyoruz. Yeni model araba anahtarları yaklaşık 10-15 dakika ile 1-1,5 saat arasında sürüyor. Yeni model arabalar, eski eski model arabalar, kumandalar, çipler, onların hepsini yapıyoruz. Çırak pek yetişmiyor. Şimdiki gençler biraz tembelliğe alışmış, oturma işleri daha ziyade oluyor. Gelmiyorlar çalışmak için. Çırak yetişmesini her zaman isterim. Çünkü bu mesleğin devam etmesi her zaman lazım olan bir sektör. Çırakların da gelip öğrenmesi lazım.
Efendim hepinize keyif dolu bir gün diliyorum. Sağlıcakla ve haberle kalın.